Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayırlı günler, herkese merhabalar.
<laughs> Nasılsınız, ne var ne yok? Biz iyi değiliz arkadaşlar. Ben biraz hastayım.
Hmm, çok kötü rüzgar var.
Evet. Çok da kötü neydi? Çok rüzgar esiyor.
Hava çok kötü, rüzgar esiyor.
Ilık ama rüzgar estiğinden biraz soğuk esiyor değil mi?
Hava soğuk değil de şey, rüzgar esiyor çok.
Aynen.
Rüzgarımızı açamadık.
Hem muayene oldum arkadaşlar. Hem öyle anneme ayakkabı aldık. Bana ayakkabı aldık şöyle. Şöyle. Öyle biraz gezdik.
Şöyle az daha bir şeyler aldık. Biraz çikolata mı nedir?
Aynen, biraz Azra'ya bir şeyler aldık şöyle marketten.
Süt, çikolata.
Azra'nın çıkmasını bekliyoruz. Okulun orada parkta oturuyoruz.
Az daha alalım şuradan da gidelim.
Azra'yı alacağız. Oradan gideceğiz arkadaşlar.
Evimiz yakın zaten şöyle.
Öyle parkta oturuyoruz. Okulunun yanında hemen yakın arkadaşlar park var.
Kaç geçiyor?
Ona bakırsa otuz sekiz geçiyor. Öyle. Azra'yı bekliyoruz. Birazdan onu alacağız. Eve geçeceğiz inşallah. Hava güzel ama bugün soğuyacak gerçi de. yedi derece mi dokuz derece soğuyacak dediler havalar.
Rüzgar var.
Ya bugün de rüzgar çok yani şöyle.
İyi de rüzgar yeri de şimdi iyice olamış oldu.
Soğuk esiyor bir de bayağı.
Pazara gidelim diyor Melike. Pazartesi pazarına da gidemiyoruz arkadaşlar.
Bugün aslında pazartesi pazar arkadaşlar.
Çadır madır dedim düşer.
Oraya dedim gidelim.
Tepemize bir şey uçar.
Çağla alalım dedim.
Çok kötü dışarı.
Ben çok severim. Onu da annem dedi üstümüze çadır madır düşer dedi. Şey çok rüzgar esiyor. Git, o yüzden vazgeçtik. Ben de biraz üşütmüşüm arkadaşlar, rahatsızım.
Şöyle sütümüzü aldık. Eşim gelirken almış gelmiş, yoğurdumuz bitti. Süt pişiriyor. beş kilo süt almış. üç kilo aldı mı yetiyor. Şu da yemeğimiz, melemen koydum yine. O pişiyor. Dışarıdan geldik. Şu da pırasa yemeği. Hastalar içsinler acil. İyi gelir. Ben de severim. Hepimiz severiz pırasa yemeğini. Az içine pirinç koydum. Sulu yemek. Havuç olmuş. Havuç da doğrardım da şu da melemen. Az daha çeksin suyunu. Bu da sütümüz. beş kilo almış da acını ayırdım. Taze taze iyi oluyor yoğurt fazla. üç kilo oldu mu iyi oluyor tam bize. Burada azıcık yeşillik vardı, onları ıslattım şöyle.
Yemeğiyle yiyelim pırasa. Köyden getirdik. Ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Sağ olun anneciğim. Ağlayan pasta yapıyorum. Azra'nın bir numaralı tatlısı.
Azram şey istemiş de.
Şöyle ağlayan pasta yapala dedi.
Ağlayan kek. Pasta mı? Kek mi?
Ve işte. Bak
Onu yapıyor kakaolu. Ben de süt koydum, şöyle kaynıyor. üç kilo getir dedim. beş kilo getirmiş. Kay.
Annesi her zaman taze alıyoruz da işte.
He, taze taze diyorum ya olsun diyor. Böyle on on beş dakika kayna diyorum. on beş yirmi dakika ne? Güzel oluyor yoğurdu. <clears throat> Ne kattın içine?
dört yumurta kattım arkadaşlar. bir su bardağı toz şeker kattım. Yarım su bardağı sıvı yağ. bir su bardağı süt. üç yemek kaşığı kakao kattım. Şimdi kabartma tozu katacağım. Vanilyamız da yokmuş.
Kalmamış mı?
Yok. iki su bardağı da un katacağım.
Alayım ben onu.
Böyle ununu da getirelim. Sütümüz de kaynıyor köpük köpük. Arkadaşlar tatlımızın son hali. Şöyle kestim, ağzım duramadı. Hemen bir iki dilim verdim. Kekimizi ıslattım. Sonra krem şantisini sürdüm. Çikolatalı sosunu döktüm. Şöyle hazır ağzıma iki dilim verdim. Yedi. Şöyle arkadaşlar. Böyle. Şurada da yemeklerimiz. Ve otumuzu yıkadık şöyle. Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Tatlımız da böyleydi. Ellerimize sağlık. İyi akşamlar.